Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerikan Oyunlarından arkadaşlar. Bugün Battlefield 3'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. <coughs> Ya bu hastalık ne kadar kötü bir şey ya. Neymiş? Rock and a Hard Place. İngilizcemi siksinler. İyi bir bölüme benziyor. Güzel de bölüme benziyor. Bakalım ne olacak. Hadi hayırlısı. Ay sikim, niye müzik ritmi geliyor bana? Yüzüm hala iyileşmedi. O yüzden şimdi bundan sonra bir açıklama videosu yapacağım. Yalnız o da gene maskeli olacak muhakkak. Kesin. Aha sesler geliyor. Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor amına koyayım ya? Allah Allah. Aha başladık. <clears throat> Matkovic uyuma lan. Campo. Montez.
Okay, Kakarov's compound's on the other side of this valley, just past the Gilad Bridge.
Benim adım Montez ya. Gene mi İran'dayız? Hay aman. Bir Türkiye'ye gelmediniz.
So who is this guy exactly?
The guy from Al-Bashir's phone, an arms dealer.
Pezevenkler.
That's all they know?
<coughs>
That's all we know. He could be connected to those nukes.
All Misfit call signs advance to 16 westing on Route Red. Break. They've made contact with a squad-sized force. Over.
Roger that. Can you confirm the size?
1-3, I have no further information. Out.
Az önce buraya çevirmişti. Şimdi niye çevirmiyorsun lan?
Hey, Matkovic, wake up! It's enough sleep, Dream Warrior.
Ha kalktı herif.
34 minutes. I was asleep for 34 minutes.
30 ne dedin? 20 dakika mı uyudum dedi bir şeyler dedi ama anlamadım.
Banana milk.
Milkshake mi?
Does that mean something?
Ola lan.
Oh, shit! Ambush left! They're in the trees!
Kalk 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 lan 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 bir şeyler oluyor. Kalk kalk. Çıkar silahı çıkar.
Vehicle down, taking fire from the left! Enemy behind the rock!
Başka güzel silah yok mu? Tek bu mu? Hay ananı. Adamı gör ananı gene kastı. Lan lan lan. Öleceğiz amına koyayım. Benim yanımdaki Montez. Çok sert vuruyorlar lan. Ah siktir, bize bu bölüm çok sert geçecek diyor. Çekme ananı bacını. Lan lan lan. Hop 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 hop. Farenin hızı çok yüksek ya. Lan lan lan. Bir şeyler oluyor. Geber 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 geber. Hop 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 hop. Eğil eğil z z z. Ölürsem yemin billah çok pis sayarım burada. Hayır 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 ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim anasını sikeyim. Ölmeyeceğim. Anasını sikeyim öleceğim. Ey ey. Hey! Ya ben kaşındım normal. Arabanın altına saklasaydım iyiydi. <clears throat> Salaklık. <coughs> Yalnız ben farenin hızını bir düşüreyim. Yoksa gebereceğim kesin. Yani düşüreyim ya çünkü çok hızlı geldi bana ya.
Drinking a
De siz de bokunu çıkarmayın yani ha.
vanilla milkshake. Does that mean something? Oh shit! Ambush left! They're in the trees!
Çık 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 çık, hadi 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 hadi. Bakayım nasıl şimdi hızı.
Vehicle down, taking fire from the left!
Hah, istediğim gibi. Güzel güzel.
Enemy behind the rock, left side!
Adamları göremiyorum ki amına koyayım. Yürü yürü yürü. Ananı ağzını sıçayım seni şimdi gel. Lan lan lan. Lan niye takılıyor? Lan niye takılıyor? Ananı Dinlen, hayır. Vuramaz, imkanı yok, hile var derim. Ağaç yerinden mi oynuyor lan? Lan ne oluyor? Nereye bak takılıyor? Ağzını sıçtım sana. Lan sikerim bu heriflerin anasını ha. Nasıl vuruyorlar bu oğlum? Saklanacak yer yok ki anasını sik. Yürü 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 yürü. Oğlum adamları göremiyorum ki, görsem vuracağım. Ananı siktim, gördüm seni, gördüm seni. Ağzına sıçtım şimdi, bekle. Amına koydum, hemen ağacın dibindeymiş. Pezevenk. Ölmedim lan yoksa? Ağzını siktim çocuğu, ölsene. Buradan vur ana. Oğlum bak sikerim senin fight'ını ha. Niye kasıyor bu? Lan eğil. Bombam var mı ya? Ulan gebereceğim, vallahi gebereceğim şimdi burada ha. Uaa! Yandık. Oğlum adamları görebilsem rahat vuracağım. Göremiyorum ki, sıkıntı orada. Ananı avradını. Yalnız ben burada takılmam çok rezillik oldu şu an burada. At bomba ya, sikerim böyle saçmalığı ha. At. Sen de geber. Saldırıyorum lan. Gelin lan buraya. Hadi gelin lan. Götünüz dedim mi lan? Ha? Hadi. Come on. Hadi. Amına koyduklarım. Kaç kaç kaç. Hayır ölmem ölmem ölmem. Sikser ölmem. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi. İyileş iyileş iyileş. Sıçacağım çarkına, iyileş. İyileş. Adamsın sen. Onu sikeyim nasıl? Ya biz buraya nasıl düştük ya? Hadi gerizekalı. Sikerim o oyunun çarkına bak, gene takılıp duruyor. Lan adamları göremiyorum. Sıkıntı çok büyük. Adamlar bazuka atıyor bu oğlum. Anasını ki. Oğlum ilk bölümde burada takılsın beni ayva yedik yani burada.
Ananı sikeyim pezevenk gibi. Amına koydum. Bana sıkıyor utanmadan. Göt veren ibne. Adamları göremiyorum ki abi. Çok büyük sıkıntı yaratıyor bana. Ha gördüm. Dur. Oyun çok hızlı bu oğlum. İşlemesi çok hızlı oyunun. Hayır hayır hayır, şimdi bitemez. Mermi şimdi bitemez. Oğlum oyun o kadar hızlı ki işi çok zor. Bittiniz mi lan sonunda? Amına koduklarım. Amına koduklarım. Ananızı siktiklerim. Pezevenkler. Sizin yüzünüzden bombam mı gitti? Bombam mı bitti pezevenk herifler? Gelin lan siz çabuk. Eşeğ eşekler. Siz de bir bok yaptınız yok. Bak yine takılıyor. Sikerim böyle oyunu ha. Benim niye başka silahım yok?
God damn it. They're Russian Paras. Real Russians.
Bunlar bizden mi lan yoksa?
What does that mean?
Rus askerleri mi?
Maybe they're working for Kafarov. Look, either way, Steve, I'm concerned that we are slightly overmatched here. We got a job to do. Those nukes?
<coughs>
It's Misfit. Let's go talk to Biden.
Benim adam nerede? Ha burada. Benim adam bu Montez ya. Benim adam burada Montez. Den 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 den. Regroup the... Ne diyor? Okuyamadım. İngilizcemi sikeyim tekrardan. Regroup with Cole dedi. Gene o zencinin yanına gideceğiz galiba. Yalnız adamlarımız çok fena koşuyor ve bu adam bazukası olarak bu kadar manyak koşuyorsa helal olsun. Hüseyin Bolt'u geçer bu herif. Şuna ben bilebilir miyim abi? Buna bilebilme şansım var mı? Ananı sikeyim, ne oluyor? Aha kol. Adamım zenci orada.
Oh my God! Russian transport!
Kol konuş lan.
Holy fucking shit!
Ne oluyor amına koyayım?
Oh, we can't go through them. No way, no how.
Enemy units down there setting up.
İşler mi ki burada? İşlemez bence.
Airdrop rules out a straight route.
So what the hell's going on here?
They're here for the same reason we are, Sergeant.
Kaç tane uçak geliyor bu oğlum?
We at war with Russia now? Is that what's happening?
Üh.
Were you fired upon?
Yes.
<coughs>
Doctrine says you can return fire if fired upon. That's not war. Not technically. You understand what I'm saying?
Oha ne atıyor lan bunlar? Hop hop hop.
Yes, sir.
I'm saying we need to get there first.
Ha asker atıyorlarmış bu oğlum. Az siktir lan.
You think the Russians are here just because? They're covering their asses. We know they're working with the PLR. Now let's move it out.
Yeah, okay. Yeah, we're just gonna finish one war by starting another. That is outfucking standing. Montez, you heard the orders. Let's go!
Bunlar gidiyor ben. Ben.
Can't go through them. No way, no how.
Ha, ben az önce
Fall in and prepare to move.
ben gitmiyor muyum abi? Ben burada mıyım? Ben de mi bunlara gideceğim? İbne şimdi mi söylenir? Repel will attack mi tek bir şeyler diyor. Repel enemy attack. Ha tamam. Harbi İngilizcemi sikeyim ya. Taking fire. Fena dalıyorlar bu oğlum. Ha siktir lan. Bu ne lan böyle bu kadar büyük kule?
Oha oha, esseydin yavrum, esseydin ananı avradını ben senin, esseydin oğlum. Kol geldim yanına, hadi bitirelim şu işi. Zenci kol. Savaştığını gördük sonunda. Biraz bir tek savaş alanında lan bir tek ben miyim? Mallık. Sen de oğlum. Ölün oğlum. Lan. Sen ne ara benim yanıma geldin? Zenci. Garip biri zenci. Öyle diyor lan Sabit Kanca'da. Lan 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 dalga başı. Ölecek zaman değil. Sen ki... Ha o bizdenmiş amına. Gel gel gel. Lan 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 tabancam niye yok benim? Benim tabancam niye yok? Tabancayla çok iyi savaşırım ben. Lan bak ya takılıyor. Sıkacağım ağzını yüzünü ha. Yalnız bu bölüm bayağı uzun sürecek gibi geliyor içimden bir ses. Aha saving dedi. Aferin. Ya ben niye hep koşuyorum? Kol gel lan en son. Zenci kolu. Onun... Oğlum bak takılıp takıp duruyor benim kafam karışıyor bak. Sikeceğim ağzını yüzünü ha. Hı! Geberin. Geberin. Bunu da alın. Oğlum. Allah Allah. Şimdi ne yapıyorsun lan zenci kolu? Havada mı kaldın lan sen? <laughs> Adam havada kaldı amına koyayım. Siktir. Matkovic, Montes. Zenci kolu nerede ha? Zenci kolu burada. Adamım benim bu ya. Yok la benim adamım şey Montes. Zenci kolu siktirsin gitsin. Abi tipe bak ya. Tam bir efsane ya.
We have to get to the other side of the valley ASAP. We have solid intel on Russian infantry moving in a northerly direction. They're tipping their hand to Kavrov's location.
Başka silahım yok mu abi benim?
He's who we want. He's who we came for. We're bounding across to the next checkpoint. Understood? Counterattack! Contact, tree line to our front, troops in the open, 200, rapid rate.
Enemy behind cover, front!
Yalnız ha siktir bu bölüm böyle. Sıçarım çaknasın ha. Yerinize dur, götünüzü durun, yerine durun lan. Yalnız bu adamlar böyle ölmez ha. Ben diyorum ki dalayım. Ama daldım mı ölürsem sıkıntı çok büyük olur yani. O bizden biri. O ne lan? Ananı ananı.
Aa, ölmedi lan. O siktir. Canın cehenneme. Öldüm mü lan? Anın. Ben dalıyorum lan. Sikerim çarkınızı. Allah Allah. Bir bok beceremiyorsunuz. Lan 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 ateş etmeyi kabul etmedi sistem. Bana binemiyoruz mu abi ya? İşte bu kadar abi, dalacaksın ya. Başka türlü bitemez çünkü bu bölüm. Devam. Gelin. O kule ne abi? Ha, devam. Zenci kolu. Mantangon ne lan? Vurdum abi, vurdum ya. Anası. Ne oluyor gene ya? <coughs> Ay, boğaz rahatsız çok korkunç bir şey ya. Yalnız bölüm bayağı aksiyon. Lan lan lan, bombaya sakın ha, sakın bombayla ölemem. Lan lan mermi bitti. Ananı ananı. Lan öyle öyle öyle. Sen bizden değilsin ki abi, ölsene. Ölen de en son. Abi ben nasıl öldüm? Nasıl öldüm? <coughs> Allah oğlum bela. Onu var ya yakalarsam öldüreceğim. <coughs> Onu yakalarsam kesin geberteceğim. <coughs> Çok çok sinirlendim. Harbi çok sinirlendim. Nasıl öldüm hala anlamadım. Dalıyorum lan ben. Çekil. Ananı siktim, ananı siktim, ananı siktim. Şerefsiz ananı siktim. Ben nasıl öldüm hala anlamadım. Gel gel gel. Alın lan. Bunu da al. Orospu çocuğu. Bunu da al lan. Al. Ananı sikeyim. Hadi gel. Hadi gel. Pezevenk. Soyunuzu kurtaracağım. Soyunuzu. Hadi gel. Hadi. Gel lan gel gel gel. Oğlum daha çok var burada. Gel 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 vurayım birkaç tane gel. Kim lan o? Gel gel. Amına kodum şu. Ananı avradını sikeyim seni ben. Saklan saklan. Hadi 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 dayan dayan dayan. Hayır oğlum, daha intikam vakti daha bitmedi. Hadi yavrum hadi hadi. Hadi Blackburn hadi, anasını sikeriz bundan hadi. Gelin lan buraya.
Bunlar ne ayak lan? Geberin lan. Gelin lan buraya. Var mı lan başka ha? Ha? Amına koyayım çocukları. Bitmiyor lan bunlar. Ah siktir bu oğlum. İntikam mı? Ananı sikeyim. Boku çıktı bu oğlum. <sighs> Kol sen sıçıyor mu? Ne yapıyorsun abi ya? <coughs> Yeter lan. Doldur abi mermiyi. Gelin lan buraya. Siz beni öldürürsünüz ya. Amına koyayım çocukları. Sebepsiz yere beni öldürmek ha? Ha? Yani saklanıyorum, sen beni oradan vurmak ha? Ben adamın götünden vururum böyle. Abi oyun niye kasıyor ya? Normal şu an kasmıyor. Takılıyor sadece bir arada bir. Sıçacağım çarkını oyunu. Var mı lan bazuka? Ananı. Bu ne? Ha yok lan, bomba atar. Yok lan, ona şu an ihtiyacım yok. Ananızı siktim şimdi. Ya da yok lan. Belki görev vardır. Onun için kullanmayayım. Uf. Bu iş böyle bitmez abi beyler. Ne yapacağız? Sen kimsin lan? Ha.
Okay, we're good to go.
Gidin mi diyor. Ulan tam da dedim var ya. <coughs> Bombam da yok lan hiç. Hadi zenci kolu. Contact right mı? Niye lan ananı? O ne lan orada? Oğlum bak bu işler böyle bekleyerek olmaz ha. Devam. Saldırın lan. Lan bizim Türkiye'de yapmanı var. Adama nasıl sikerler ha harbi. Emirlere karşı gelmekte adam haklı sikerler vallahi. Oğlum bana nasıl at? Sıçarım çarkına sizin ha. Adamın aklını siker. Pezevenk ya utanmadan orada benim arkadaşlarım vuruyor. Çıkın lan karşıma. Çık lan. Çık. Ananı. Sakin ol bebeğim. Sakin ol. O bizden. Allah korktum. Korkuttun beni Montes, ağzını sikeyim senin ben.
Buna kodum çocuğu. Buraya buraya. Buna kodum çocuğu. Ananı sikeyim çocuğu. Ha, ha, ha. Lan sikerim sizin çarkınızı ha. Bitmediniz lan be. Öyle ne en son? Bak gene takılıyor bak. Bu ne lan? Ne oluyor amına koyayım, bir de bu eksik. Onlar ne lan? Onlar ne lan öyle? Vah siktir. Sabit durun lan. Lan lan sabit durun. Lan sabit durun. Amanı sikerim. Kaç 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 kaç. Geber. Hadi onu vurduk. E mermi? Aa mermi var lan. Allah. Şimdi ananı siktim seni. Lan ateş etmeyin, mermi işlemiyor pezevenge. Dum. Yalnız ben Matkovic'in bazukası niye ben? O işi onu yapması gerekmiyor mu abi? Şimdi ananızı belledim. Yürüyün lan. Yürüyün amına aldıklarım. Şu fare hızını biraz arttırayım. <coughs> Bana ne dedin lan en son? Blackburn bir şeyler dedin ama hadi neyse. Kol arkandayım zenci kolu. Yürü bebeğim. Yalnız eğer bölümde rahat şeye geçerse, yani süreyi bayağı geçerse anasını sikeyim var ya, kesmek bitiririm videoyu yani diyeceğim de. Yok ya. Lan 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 ne? Retron arena mı? Dur dur dur. Aa unuttum ben bunu. Şeydeki hesabı aynı. Battlefield 2'de de aynı sıkıntı veriyordu. Görev yerinden ayrıldığın zaman görev iptal oluyordu. Öyle bir şey olması lazım. Konuş Kol.
Sergeant Campbell, sit rep.
Sir, we are not equipped to take on a Russian brigade. Maybe we ought to rethink this.
Bazukan var. Vururum hepinize.
This is maneuver warfare, Sergeant. If you don't like it, you can go join the fucking Air Force. Gentlemen, you have never let me down before. Now I fully expect you to accomplish this task.
Absolutely, sir. No, Steve, look, I'm sorry, but that is completely unreasonable. I have serious reservations about this task.
Sergeant Campo, Blackburn, push on as required.
That's fast air! That ours, is it? Shit! Did he see us? Did he see us?
Oh, he's doubling back. Holy fucking shit!
Hit the door!
Cover!
Ne oluyor lan?
O neydi oğlum?
Fuck all of that thing! Where are the Stingers? They're in the vehicle! Shit! It's coming back again!
Zenci kolu bak, seni takip ettim, sıçarım çarkını.
We're fucked! The Stingers were in the labs!
Ne oluyor amına koyayım? Neyden kaçıyoruz lan biz?
Get him! Gonna have to! Come on, man, let's go! Hurry! Here it comes!
Bu uçak mı vurmaya çalışıyor lan bizi? Ah siktir bu oğlum.
Find the Stinger! It's in the growler! Fucking cut off! Stay low!
Oğlum adam geri dönüyor lan.
Move, move, move! Incoming!
Hey! Ben niye öldüm abi ya? Bak bu 3 oldu. Anasını Piçin bir kesin beni orada itti, ben de kaydım yanlışlıkla. Anasını sikeyim oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar, yandığım yere kadar şimdilik burada kısa bir ara. Evet arkadaşlar, Piç Matkovic beni itmiş, ben de o yüzden ölmüşüm meğer. Hadi bakalım devam. Şimdi nereye? Şimdi nereye?
Push out, goddammit! Push out!
Can't do shit! Blackbird! Montez! Search the growler! Now, back bench! Go, go, go!
Ben buradayım ya amına koduklarım.
There! It's caught in the fucking wreck! Oh, fuck! Here it comes!
Takıma atlıyor bir şeyler diyor lan lan. Ne oluyor lan? Vurdu hani en son. Piç kurusu geber. Abo Matkovic. Lan. Kampo. Bakın lan şunlara.
You fucking dick, Steve.
Ulan Kampo'nun bir gün öleceğini biliyorum. Çok artistik yapıyordu be. Ha böyle tahmin etmedim lan ben.
All right, I know what you're thinking. Maybe if I'd have done something different, they'd both still be here. This is a war. And things happen in a war. Now, we still have a job.
Montez içilmemesi Montez artistik bir şey yapacak diyor ama sakın öyle bir şey yapma amına korum.
We have to get to Camp Bravo and we have to get to him first, whether the nukes are there or not.
There's no way.
There's just us, and there's you.
It's on you, Marines. Are you coming with me?
Kavga çıkartma lan Montez, şimdi ben size şöyle bir şey yapacağım diyor. Bak amına koyarım. Ah ulan ah. Kötü oldu bu. Kafarov ne lan? <laughs> Yeni bölüme geçtik arasını sikeyim, iyi mi? Neyse burada keseriz de. Harbi bu işler nasıl olacak ya? Tüh, iki adam kaybettik lan.
So you lost most of your unit in the valley against the Russians. Who survived?
Yakışıklı çocuk.
Montez and myself, Cole, some others.
Did Captain Crow get you guys killed?
What?
Yüzbaşı kolmuş lan, az siktir, adam rütbesi yüzbaşıymış.
No.
Isn't that how you felt about it? Deep down? You know, in Bosnia, I lost 4 of my closest friends. Rocket attack. The guy that was on OP was sleeping. I was fucked up for 6 months. Thought about killing him. We all talked about it.
Ne oluyor amına koyayım ya?
I still think about how he failed us.
Ya ne saçma işler dönüyor abi burada ya.
I feel sorry for you, but I feel more sorry for your buddies. Because they never knew who you really were.
They would have understood.
Would you? Would you understand turning on your buddy? For the enemy?
The Russians weren't our enemies.
They killed your fucking friends!
Hold on, hold on.
Sıçarım ben bu çarkını ha. Şartısız köpeği bana ha. Öldürürüm seni.
Now, at the same time you were in the field in Iran, we intercepted burst transmissions between Dima and his handlers in Kiev. He was in Iran as well. Why was Dima in Iran with the Russians?
Ne oluyor ya? Şimdi Rus mu olduk ya? Bir Amerikalı bir Rus olduk ya. Böyle saçmalık yok ya. Biz az önce Rus vurmadık mı abi ya? Allah'ını severse. <coughs> Allah'ını seversiniz şimdi beyler, bayanlar. Bayan varsa tabii ayrı mesele de. Ne oluyor lan? Ne? Dimitri Dima Mayakovski mi? Azerbaycan'da ne işimiz var lan? Ya saçma sapan işler amına koyayım ya. Üf. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.